Sizin anlattıklarınıza göre nefis bizi acayip kontrol altına almış gibi gözüküyor hocam. Bu kontrolü kırmak için de nefis terbiyesi yapabilmek için mesela hani dediniz ya kötü arkadaş beraber çalışıyor dediniz, etkisi var. Mesela hastaları ziyaret etmek ya da işte yardımcı olmak, insanlara yardımcı olmak, yoldaki taşı kaldırmak. Bunlar da nefse iyi gelir mi terbiyesi yönünde?
Nefsin hiç hoşlanmadığı şeyler, hiç zevk almadığı, haz almadığı şeyler. Tasavvuf büyükleri iki meseleden bahseder. Riyazet ve mücahede. Nefsi terbiye etme noktasında bu ikisini yapmayan dervişin tekmil olamayacağını, yani mutmainne makamına, nefsini itminan etmiş kul makamına erişemeyeceğini söyler. Riyazet ne demektir? Nefsin istediği şeyleri yapmama. Riyazet. O ne ister? Namaz kılmayacaksın, küfredeceksin, yalan söyleyeceksin, gıybet yapacaksın, oruç tutmayacaksın, namaz kılmayacaksın, harama bakacaksın.
Oruç tutmayacaksın.
Bunların tamamını nefs ister. Riyazet sahibi olan bir Müslüman ne yapar? Sen bunu istediysen bu kötü bir şeydir. Burada benim zararım var. Çünkü sen Allah'ın ve İslam'ın en büyük düşmanı şeytanın halifesisin. Şeytanın benim içimdeki mümessilisin. Tek amacım var, beni cehenneme götürmek. Dolayısıyla ben senin dediğini yapmam. Buna riyazet sahibi bir derviş denir. Bir şey yapmamız lazım. Bunu bir ezmek için, bir terbiye etmek için birkaç yumruk, birkaç tekme atmamız lazım. Görünmeyen düşman bu. Nasıl yumruk tekme atacağız? Karşımızda değil ki bu. Buna yumruk ve tekme atmanın yolu mücahededir. Mücahede cihat kökünden gelir. Nasıl cihad edebilirsin nefsinle? Kılıçla, kurşunla ona darbe vuramayacağın için ibadetle. Yaptığın her ibadet. Az önce bir hadis-i şeriften alıntı yaptın. Yolun üstündeki bir taşı çekme. Bu imanın en zayıf noktasıdır diyor Muhammed Aleyhisselam. Ama bir sadakadır. Sadaka verecek bir kuvvetin, bir gücün yoksa, hiçbir şey yapamıyorsan dahi yolun üzerindeki bir taşı ayağının dışıyla köşeye itersen Allah sana bundan dolayı bir sevap yazar. Yaptığımız ibadetler bize sadece sevap kazandırmakla kalmaz. 2. Nefs bundan rahatsız olur, sıkıntıya girer. Nefs aldığı gıdayla beraber kuvvetlenir. Mesela haset ederse, gıybet yaparsa ateşe odun atmak gibidir. Mevlana Celaleddin nefsi tarif ederken ne diyor? Nefsin istediğini vereyim, onu susturayım deme. Çünkü nefs ateştir, istekleri de odundur. Bir ateşin içine odun attığın zaman onu susturamazsın. Ateşi daha fazla harlarsın. Dolayısıyla sen odunu kesersen ateşi azaltırsın. Mevlana böyle bir örnek veriyor. Dolayısıyla isteklerin tamamını keseceğiz. Bu riyazettir. Mücahede, cihad edeceğiz. İstemediği her şeyi yapacağız. İbadetlerimizde istikrarlı olacağız. Nasıl o bizden günahlarda istikrarlı olmamızı istiyor.
Biz tam aksine ibadetlerde, oruçta istikrarlı olacağız. Zikirde, namazda istikrarlı olacağız. Duada istikrarlı olacağız. Onu terbiye edebilmek, onu yumruklayabilmek için Allah'ımızdan devamlı surette yardım isteyeceğiz. Allah'ım ilmimi arttır de diye bir dua vardır Kur'an'da.
Evet.
Peygamberlere Allahü Teala dua etmeyi öğretirken diyor ki Allah'ım ilmimi arttır de. Peygamberlerden daha çok ilim sahibi dünyada kimse yoktur. Ama Allah onlardan dua etmelerini isterken siz böyle dua edin. Çünkü ilmimin sınırı yoktur ve ben size çok az verdim. Onu yenme yöntemlerini benden istemeye devam ederseniz ben size devamlı surette nefsi yenme ve terbiye edebilme yöntemlerini öğretmeye devam ederim. Muhammed Aleyhisselam'ın deyimiyle bunu pekiştirdim. Siz bildiğinizle amel ederseniz Allah size bilmediklerinizi öğretir. Sen namazda istikrar sağlama adına her gün bir vakit namaz kılmayla başlarsan, hiç namaz kılmayan Müslümandan bahsediyorum. Her gün bir vakte söz verirsen, şu Ramazan ayı girdi bak. Yepyeni sıfır bir hayata başlayabilirsin. Söz verirsen ben her gün bir vakit Allah'a kılacağım, öğle namazına söz verdim dersen, o bir vakti Allah 2'ye çıkartır, 3'e, 4'e ve 5'e çıkartacaktır. Hayatımda bunu yüzlerce defa farklı insanlarda gördüm. İnşallah Müslüman kardeşim sende de bunu görürüm. Yeter ki istikrar sağla diye Müslüman kardeşlerime böyle tavsiyede bulunurum.